Hala dönmediler.
Ha siktir. Gel hadi çabuk. Plan şu. Aşağı ineceğim ve bize yol açacağım.
Ben ne yapacağım?
Sen burada kal.
İyice saçmalıyorsun. Bırak yardım edeyim de şansımız artsın.
Edeceksin. Elin silah kullanmaya yatkın gibi. Bunu kullanabilir misin?
Yani tüfek kullanmışlığım var sayılır. Ama vurduğum fareydi.
Nasıl?
Havalı tüfek.
Temelinde aynı şey sayılır. Kaldır bakayım. Bak şimdi. Tüfeği tutarken sıkı sıkıya yapış çünkü havalı tüfeğe nazaran acayip teper.
Tamam.
Şimdi sürgüyü çek. Şuradan tut. Sıkıca çek. Aferin. Ateş eder etmez namluya yeni mermi sürmen lazım. Bana bak. Başıma bir şey gelirse her attığını tutturacaksın. Tamam mı?
Sorun değil.
Güzel. O atlattığımız mevzuda da ya o ölecekti ya ben.
Rica ederim.
Salak işi bilmiyormuş. Hırsızlık yapacaksan kimselere çaktırmayacaksın. Değil mi? Ben olsam...
Hepsi ölmüş. Hepsi ölmüş lan.
Ne diyor lan bu? Bir soluklan. Kim ölmüş?
Tüm grup. 76 nöbetçi. Sikik turistin teki yapmış. Hepsini öldürmüş.
Siktir. Patron biliyor mu?
Evet. Herkes yerinde kalıp kapıyı tutacak.
Tamam, adamı duydunuz. Bölgeyi arayın. Hiç kimseyi geçirmeyin.
Kesin yanlışı var.
Ölen grup hakkında mı?
Turistin teki tüm ekibi harcayamaz.
Ya harcadı? Ordu geri gelmiştir baksana.
Baltalar. Ordunun burayı sikine takmış. Yanlış turistin şansı yaver gitmiştir. Onları bulacağız. Asla kaçırmazlar.
Göreceğiz.
Bunun hesabını verecek. Koru beni, ilerliyorum.
Seni koruyacağım.
Keskin nişancı, eğilin.
Pekala, hadi.
Tamam. Bunun hesabını vereceksin.
Tipsiz orospu çocuğu.
Arkamı kolla. Aynen devam Ellie.
Tamam, git.
Koru beni, ilerliyorum.
Bravo.
Ağzına sıçayım. Sakin ol. Sakin ol abi. Bir kaza çıkmasın.
Tamam gel hadi.
Nasıldım?
Daha boyuna göre bir şey vereyim. Acil durumlar için.
Tamam.